Altcoin Evreni'nden hepinize merhabalar dostlar. Ben Batuhan. Bilmiş olduğunuz gibi geçtiğimiz günlerde I C T konsepti olan order block konseptini kullanarak nasıl trade atabileceğinizi ve bu trade stratejisiyle nasıl gelir elde ettiğimi kanıtlı bir şekilde sizlerle birlikte paylaştım. Zaten aldığımız işlemlerin çoğu da aynı şekilde public grupta da paylaşılmakta. İşlemlerden biri dün akşam paylaştığım Ghost işlemi aynı şekilde. Görmüş olduğunuz gibi güncel olarak bile ortalama yirmi x'te yüzde yüz otuz civarında tertemiz bir kâra ulaşmış durumda. Bunları yine trade grubunda entry, stop noktası, kar alma noktalarıyla birlikte kaç x'e kaç stop loss'lu bir şekilde detaylı olarak paylaşılmakta. Hamster'dan ufak, yani şöyle diyeyim, normalde girdiğim tutarın yarısı artı yirmi x'te yüzde on yedi, yani bunun da yarısı yüzde dokuz civarında bir stop loss olduk dostlar. Sıkıntı değil, bizi patlatıp gitti, stop olduk yani, bilginiz olsun. Onun harici zaten ondan önce birçok kartımızdan da görmüş olduğunuz gibi tertemiz karlar elde ettik ki fazlası, yani olduğumuz stop loss tutarı herhangi bir işlemin şu son küsuratı bile değil dostlar. Bu yüzden herhangi bir sorun yok. Yine aldığımız işlemler görmüş olduğunuz gibi public olarak da entry, stop noktası, kar alma noktalarıyla birlikte trade grubunda detaylı olarak paylaşılmakta. Bu gruba katılmak istiyorsanız da açıklama kısmında altcoinevreni nokta com slash bot adresi üzerinden katılım sağlayabilirsiniz. Veya normal grupta sabitlenenler de burada yine aynı şekilde linke ulaşabilirsiniz dostlar. Olası bir durumda da Altcoin Evreni iletişimle desteğe geçebilirsiniz dostlar. İlerleyen süreçte bu yapıları ve formasyonları nasıl trade'leyebileceğinizi yine anlatacağım bir trade eğitim stratejisi olacak. Gelelim bugünkü videomuza. Imbalance. Imbalance nedir? Öncelikle bunu sizlere anlatmak istiyorum dostlar. Geçtiğimiz günlerde şöyle dört Ekim'de göstereyim dostlar. K'den bir long işlem aldım ve long işlem alırken ne belirtiyorum? Imbalance. Yani imbalance nedir? Fiyat boşluğu, yani gap gibidir dostlar. Bu onarılması zorunlu bir yapıdır. Biliyorsunuz ki birinci sırada marketi tararken her zaman order block aramaktayız. İkinci sırada benim konseptime göre aynı şekilde likidite, yine mentor hocalar ve benim bulunduğum, biliyorsunuz ki burada soru analiz grubunda da zaten istediğiniz herhangi bir soru veya analiz konusunda da burada elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaktayız. Bilginiz olsun dostlar. Buradaki sıraya göre de yine aynı şekilde dostlar order block artı ikinci konseptimiz likidite artı üçüncü bunların neyi nasıl çizmeniz gerektiğini nasıl siz belirleyebilirsiniz, A'dan Z'ye setup nasıl kurabilirsiniz, nasıl takip edebilirsiniz veya biz nelere dikkat ediyoruz, zaten detaylı olarak gruba katılanlara özel ömür boyu erişebilecekleri bir de trade eğitim serisi bulunmakta. En başta atılmakta, yaklaşık altı adet videodan oluşmakta dostlar. Şimdi burada da imbalance kısaca sizlere anlatacağım. Imbalance fiyat boşluğu, herhangi bir iki tarafında da iğne, yani şu tarz bir çentik olmadan şöyle grafikte anlatayım. İşlemi gördüğünüz az önce dostlar. Ben bu işlemi açık olayım erken kapattım çünkü Bitcoin pek pozitif durmuyordu o sıralarda ve güncel durumda yine de stop noktamızı görüyorsunuz. Şöyle tekrar gösterelim dostlar. otuz dört nokta yirmi beş otuz dört yirmi beş civarı dostlar. Şu şekilde otuz dört otuz sekiz bölgesi zaten burası. Bunun altına stop loss atmışız. Herhangi bir temas zaten yok ve ortalama dört buçuk R'lık bir işlem. Ne kadar yükselmiş. Bizim entry bölgemizden itibaren yüzde otuz yedi, bu da yirmi x'e yüzde yedi yüz yirmi civarında net bir kar demek. Biz erken kapattık dostlar, Bitcoin'e güvenemediğimden kaynaklı. Ancak bu tarz grafiklerde sizlere tecrübe olması adına da canlı bir yine örnek göstermek istedim. Imbalance dostlar, çift tarafta da herhangi bir iğne bulunmadan fiyatın, yani mumun saatlik grafikte şu an, hatta dört saatlikte de şöyle göstereyim. Grafiğimizi sıfırlayalım. dört saatlikte de dikkat ettiğinizde burada da iğne yok. Yani yok gibi, çok ufak. Bu şekilde iğne neredeyse. Burada yine hiç iğne yok. Yani burası bizim dostlar bir önceki mumun fitil attığı kısımdan itibaren bir sonraki mumun yine aynı şekilde fitil attığı kısımdan itibaren bizim imbalance alanımız oluyor. Bunu saatlikte daha noktasal görmeniz açısından ona göre bir işlem alacaksınız sonuçta. Görmüş olduğunuz gibi nokta buradan başlıyor. Yani bu alandan imbalansımız başlıyor. Bir sonraki mumun iğne aralığına kadar. Bu iğne eğer burada olsaydı bizim imbalance alanımız bu şekilde olmuş olacak dostlar. Veya bu iğne aynı şekilde burada olsaydı burası bizim imbalance alanımız olacaktı. Ancak bu aralıkta görmüş olduğunuz gibi tertemiz bir fiyat boşluğumuz var. Ancak fark ettiyseniz alt kısmı iğne olduğu için baz almıyorum. Yani burada herhangi bir imbalansımız, fiyat boşluğumuz oluşmamakta. Yine aynı şekilde gap, nasıl gap'leri bulmuştuk dostlar? Bitcoin B T C tarafında da biliyorsunuz ki eski gap, yeni gap, bu grafiklere göre birçok işlem aldık ve noktasal ilerliyoruz son iki aydır biliyorsunuz ki dostlar Bitcoin grafiğinden, ki canlı bir örneğini göstereyim size. Şu an direnç kısmından noktasal olarak tepki almaktayız ve Bitcoin tarafındaki son analizimizi şu şekilde atalım. Bölgeden reverse, ilk hedef bölgemiz burası. Durdurup detaylı okuyabilirsiniz. Aylardır ekmeğini yediğimiz bir grafik söz konusu burada dostlar. Mart'tan bu yana çalışan noktasal bir grafik dostlar bu arada ve Bitcoin tarafında şöyle o grafikte bu. Aynı şekilde noktasal direnç bölgesinden de tepki almaktayız. Peki o alt kısımda gap olmasına rağmen bir reverse aldığımızda önce hangi gaplerin doldurulabileceğini sizlere detaylı olarak her videoda güncelleyerek hareket ettim. Eski gap doldu, artık yeni gap'i fiyatlayacağız. Gap, ımbalance, fair value gap aynı şekilde bunlar fiyatlarda kırılım yaptıktan sonra veya ani bir düşüş veya aynı şekilde ki K'yi gösterelim şöyle canlı bir örnekle. Ani bir düşüş geldikten sonra bir ımbalance, bir fair value gap veya normal bir fiyat gap'i, yani mumlar arasında oluşan bir boşluk varsa eninde sonunda onarmaya ve doldurmaya gidecektir ve ilk yaptığı harekette, yani şöyle diyeyim, imbalance kesinlikle ilk seferde doldurmak ister. Fair value gap biraz daha arka planda kalır. Hani gap, normal gap oluştuğunda eninde sonunda dönüp dolaşıp o gap'i alır demek dostlar. Yani bir an önce gitmek istediği tek yer imbalance olur genelde grafiklerin. Bu yüzden fiyatı şu şekilde görebilirsiniz. Hani şu kelimeyle de bağdaştırın. Çıktığı gibi düşer, düştüğü gibi de çıkar tarzında. Düştüğü gibi de aynı şekilde sert bir şekilde çıkmış dostlar ve buradaki imbalance alanımızı onarmış durumda. Siz de bu tarz bu konsepti uygulayarak birçok trader'dan, yani hatta şöyle diyeyim, birçok sözde trader'dan, fenomenden birkaç adım önde olabilirsiniz ki Kanalda birçok public olarak eğitim videosu da zaten sizlerle birlikte paylaşmaktayım. Hani şu videolarla hepsini bir birleştirip burada herhangi bir indikatör vesaire tanıtmadan dostlar yapıları ve kırılımları size anlatıyorum aynı şekilde. Ters tobo formasyonlarına vesaire bunları da ileride anlatacağım ki formasyonlar bana göre genelde yüzde kırk yüzde elli civarında çalışır. Hani formasyona göre pek fazla işlem alan biri de değilim. Siz de grubun win rate'ine sahip olabilirsiniz. Ortalama şöyle diyeyim, son üç ayın win rate'i yüzde yetmiş yedilerde ki bunu her kullanıcıya, her üyeye de sorabilirsiniz aynı şekilde. Grubumuz bu konuda normal grup kısmında da aynı şekilde yorum yap kısmında veya Altcoin Evreni chat kısmında da şeffaf olarak paylaşılmakta, bilginiz olsun dostlar. Buradan da sohbet edebilirsiniz. Açıklama kısmından da normal gruba katılmayı unutmayın. Bu stratejimiz de kısa ve öz bir şekilde bu şekildeydi dostlar. Video umarım sizlere artısı ve faydası olmuştur. Siz de kendi backtestinizi alarak bu stratejiyi kullanabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.